Uzak Şehir harika bir şekilde devam ediyor. İkinci sezonu resmen garantiledi, gözden kaçan yeni detaylar, haberler ortaya çıktı. Hepsinden kısaca bahsetmeden önce, eğer siz de Uzak Şehir'i izliyorsanız, videoyu beğenebilirsiniz. Bu sayede sayımızı göstermiş oluruz. Alya ve Cihan arasındaki soğukluk çok yakında bitecek. Çünkü ikili birbirlerine çoktan aşık oldular bile, sadece gizliyorlar, dizi hikayesinin dışına çıkmadan aşk senaryosunu senarist kısa tutacak, artık dizide aksiyonda başlıyor. İçeri giren Köstebek Halis Koroğlu'nun haricinde en büyük düşman karakteri Demir Baybars gözükse de, uyarlama dizisinden bildiğimiz üzere sonradan iyi biri olacak ve Cihanların tarafına geçecek. Bu da daha büyük düşman karakterinin yakında diziye dahil olacağını gösteriyor. Bakalım hangi usta oyuncu Uzak Şehir'e kötü karakter olarak giriş yapacak? Kimin olmasını isterseniz yorumlara düşüncelerinizi bekliyorum dostlarım. Gelelim Kaya Albora detayına. Bildiğiniz üzere dizide kuzeni Zerrin'e aşık. Sosyal medyada bu ikili herkes çok yakıştırsa da kuzen oldukları için tepki gösteren büyük bir izleyici kitlesi var. Sürekli keşke kuzen olmasalardı deniliyor. Bunun üzerine senaristin senaryoyu değiştirip Kaya'nın veya Zerrin'in evlatlık olduğu gerçeğini diziye dahil etmesi bekleniyor. Geçmişteki evlatlık senaryosuyla Kaya'nın aslında Zerrin'le kan bağının olmadığını gösterirlerse, izleyiciden çok olumlu tepkiler alınılır. Çünkü oldukça fazla çifti destekleyen hayran kitlesi var. Eğer evlatlık senaryosu denilen gibi doğru ise yakın bir zamanda izleyeceğiz. Devamı ve daha fazla Uzak Şehir dizisinin güncel kamera arkası, set videolarını katıla özel paylaşıyorum. Siz de aramıza katılıp eğlenceli set görüntülerini görebilirsiniz dostlarım. Uzak Şehir ile ilgili gelişmeler, yeni haberler, oldukça videolar paylaşmaya devam edeceğim. Bildirimleri açıp beklemede kalın dostlarım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.